Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bu videomuzda iki bin yirmi beş Y K S başvurusu nasıl yapılır? Onu adım adım görüntülü anlatacağım. Öncelikle ÖSYM şifresi olan adaylar veya e-Devlet ile daha önce kayıt olan arkadaşlar kendileri bu videomuzda anlattığımız gibi online başvuru yapabilir. Eğer şifreniz yoksa da neler yapılmalı hemen ondan bahsedelim. ÖSYM sınav merkezine veya ÖSYM sınav koordinatörlüğüne giderek yüz yirmi T L hizmet bedeli ödeyerek Y K S başvurunuzu yapabilir. ÖSYM şifrenizi alabilirsiniz. Bu verilen şifre geçici şifredir. Sisteme tekrar girerek kendinize uygun unutmayacağınız bir şifre haline getirebilirsiniz. Yine aynı şekilde on ikinci sınıf öğrencisi iseniz kendi okulunuzdan yüz yirmi T L hizmet bedeli vererek Y K S başvurunuzu yapabilir. Yine geçici şifrenizi alabilirsiniz. Üçüncü yöntem ise yeni kimlik kartınız varsa e-Devlet şifrenizi alarak ücretsiz olarak ÖSYM aday işlemleri sisteminden e-Devlet ile kayıt ol sekmesine tıkladıktan sonra bilgileri girip e-Devlet ile sisteme kayıt olabilirsiniz. Sonrasında sisteme e-Devlet ile giriş diyerek e-Devlet şifreniz ve T C'niz ile giriş yapabilirsiniz. Bu yöntemle e-Devlet şifresi bir nevi ÖSYM şifresi yerine geçmektedir. Ücretsiz bir şekilde ÖSYM şifresiyle yapılan tüm işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar. ÖSYM aday işlemleri sistemine girerek yine aynı şekilde Y K S başvurusunda bu yöntemden sonra videomuzdaki gibi online kendiniz yapabilirsiniz. Başvuruya geçmeden önce şunu da söyleyelim arkadaşlar. İstediğiniz yerde sınava girebilirsiniz. Bazı arkadaşlar üniversite okuduğu yerde sınava girmek istiyor. Yapmanız gereken çok basit. Sisteme giriş yaptıktan sonra sol menüden adres iletişim bilgisi kısmına tıklıyoruz. Sonra açılan sayfada bilgilerimi güncellemek istiyorum dedikten sonra altta açılan kutucuğa adres yazıyoruz. Buraya arkadaşlar ikametgah şartı yoktur ve istediğiniz adresi yazabilirsiniz. İl ilçede yazdıktan sonra güncelle diyorsunuz. Artık o istediğiniz yerde sınava girebilirsiniz. Eğer adresiniz zaten sınava gireceğiniz yer ise buraya dokunmadan direkt başvuru kısmına geçebilirsiniz. Geldik başvuruya. Başvuruyu ÖSYM mobil uygulamasından da rahatlıkla yapabilirsiniz. Bunu da hatırlatalım. Online olarak bilgisayardan yapacaksanız ÖSYM aday işlemleri sistemine giriyoruz.
T C'miz ve ÖSYM şifremiz ile sisteme giriş diyerek sisteme giriş yapabiliriz ya da e-devlet ile giriş diyerek T C'miz ve e-devlet şifremiz ile sisteme girebiliriz. Başvuru sürecindekilerden veya güncel işlemlerden gördüğünüz gibi Y K S yer almaktadır. Tıklıyoruz. Buradan başvuru yapabilirsiniz. Hemen adımlar karşımıza geliyor. İlk olarak kimlik bilgilerimiz karşımıza geliyor. Kontrol ederek sonraki adım diyoruz. Sonra adres iletişim var. Zaten videonun başında anlatmıştık. Oradan sınava gireceğimiz yeri ayarlamıştık. Başvuru öncesi bunun için buraya dokunmayın. Burada kendimize göre ayarladığımız için herhangi bir şey yapmıyoruz. Eğitim sekmesi geliyor. Burada da baştaki kutucuğu işaretleyerek devam ediyoruz. Geldik en önemli kısmımıza, öğrenim durumu var. Oraya tıklıyoruz. Burada en güncel bilgimizi girmemiz gerekmektedir. Eğer on ikinci sınıf öğrencisiyseniz bir orta öğretim kurumunun son sınıfında okumaktayım. Yani kod biri seçmeniz gerekmektedir. Eğer arkadaşlar sorumluluk sınavları olsun, herhangi bir nedenle liseden mezun değilseniz bir orta öğretim kurumunun son sınıfında beklemeliyim diyerek kod ikiyi seçmeniz gerekmektedir. Bir orta öğretim kurumunu bitirdikten sonra herhangi bir yüksek öğretim programına yerleştirilmediyseniz, yani yerleşmediyseniz, mezuna kaldıysanız arkadaşlar kod dördü, eğer bir yüksek öğretim programına yerleştirilip kayıt olmadıysanız kod beşi, üniversite okuyorsanız pasif aktif hiç fark etmez arkadaşlar. Dondurduysanız da fark etmez. Üniversite kaydınız varsa kod altı bir yüksek öğretim programına kayıtlıyım. yedi bir yüksek öğretim ön lisans programını bitirdim. Yani iki yıllık bölüm bitirdiyseniz bunu işaretliyorsunuz. dört yıllık bitirdiyseniz kod sekiz bir yüksek öğretim lisans programını bitirdim diyorsunuz. Eğer üniversiteden kaydınızı sildirdiyseniz veya kaydınız silindiyse de dokuz numara olan yüksek öğretimden kaydım silindi demeniz gerekmektedir. Sonrasında alt kutucukta sınav merkezi seçmemizi istiyor. Bu sınav merkezleri birbirinden farklı olmak zorundadır. İlk tercihimiz önemlidir arkadaşlar zaten. Sınav merkezimiz, sınava gireceğimiz yer yüzde doksan dokuz ilk tercihimiz olacak. Diğerlerini de aynı il, farklı ilçe olabilir veya Komşu illerden ilçeler yazabilirsiniz. Burayı da doldurduktan sonra zaten arkadaşlar şunu da söyleyelim. Sistem aynı sınav merkezini birden fazla seçmenize izin vermemektedir. Birbirinden farklı olmak zorundadır.
Diğer sorumuz ise T Y T Sosyal Bilimler testi ile A Y T Sosyal Bilimler iki testinde din kültürü ve ahlak bilgisi sorularını veya ilave felsefe, felsefe grubu sorularını cevaplandırma durumu. Burada eğer lisede din kültürü dersi gördüyseniz zorunlu aldım diyorsunuz ve T Y T'de sosyal bilgiler kısmında ilk yirmi sorundan sorumlusunuz. Sosyal bilimler yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beşinci sorular ise din dersini zorunlu olarak almayan, yani dinden muaf olan kişiler içindir. Ekstra soruları sadece din dersini görmeyen, zorunlu almayan kişiler cevaplayacaktır. Sizin cevaplamanıza gerek yoktur.
Yabancı dil kısmında Y D T oturumuna girecek adaylar doldurulacaktır. Y D T'de beş dil var. Buradan herhangi birini seçeceksiniz arkadaşlar. Sınava girecekseniz, girmeyecekseniz boş geçiyorsunuz. Altta kutucuklar var. Şehit gazi yakını durumu varsa seçiyoruz. Yine aynı şekilde otuz beş yaş üstü kadın kontenjanına tabi iseniz işaretliyorsunuz. Yoksa yine boş geçin ve diğer kutucukları da işaretliyoruz. Kılavuz koşullarını okudum, kabul ediyorum ve kişisel bilgilerin korunması hakkında aydınlatma metnini okudum dedikten sonra devam ediyoruz. Şehit gazi yakınlığı var. Yine devam ediyoruz. Oturum seçimine geldik. Burada T Y T zorunlu ve T Y T zaten işaretli. Burada herhangi bir kaldırma işlemi yapamıyoruz. T Y T şıkkı herhangi bir müdahale kabul etmiyor. Zaten işaretli ve zorunludur. Sonrasında ise A Y T ve Y D T oturumuna girecekseniz seçiyorsunuz. Girmeyecekseniz devam ediyorsunuz. İstediğiniz sınava girebilirsiniz.
Puanlar nerede, ne işimize yarayacak ondan da bahsedelim. T Y T puanı iki yıllık örgün veya açık öğretim ön lisans bölümlerinde, Polis Meslek Yüksekokulu'nda, Milli Savunma Üniversitesi ve Jandarma Astsubaylık için gerekmektedir. Son olarak ise özel yetenek ile alan bölümlere de T Y T puanı ile başvuru yapabilirsiniz. T Y T ile lisans yani dört yıllık bölüm tercihi olmamaktadır. A Y T puanı yani eşit ağırlık sözel sayısal puanı ile lisans dört yıllık örgün veya açık öğretim bölümlerini veya Milli Savunma Üniversitesi Jandarma Akademisi için subaylık için işimize yaramaktadır. Y D T puanı da dil puanı ile alan lisans dört yıllık bölümler için geçerlidir.
Sağlık engel durumu var. Ona da herhangi bir müdahale etmiyoruz. Devam ediyoruz. En son başvuru kontrol ve ön izleme var. Bilgilerimize bakarak onaylıyoruz. İşlem bu kadar basit. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar.
Başvuru linki ilk yorumda yer almaktadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca merak ettiğiniz sorular varsa da yorumlara sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.